Geçtiğimiz gün yağmur yağışı ve şiddetli rüzgar sonrası Gölbaşı Gölü sazlık alanda kavak ağaçları devrilirken kuşların üreme ve dinlenme alanı olan sazlıkların büyük bir bölümü ise kırılarak yere düştü. Sazlık alanda önlemlerin alınmaması halinde yaban hayatının olumsuz yönden etkileneceğini belirtildi.
Bir hafta Gölbaşı, şu an burası Gölbaşı. Gördüğünüz gibi sit alanı, kuş cenneti. Geçen hafta bir haftadan beri süren yağmur ve rüzgarın etkisiyle Gölbaşı Kuş Cenneti'nin bu sazlık olan bölüm, sit alanı şu an rüzgarın etkisi ve yağmurun etkisiyle hepsi yatmış vaziyette. Bir an önce bunun önlemi alınması lazım. Kuşların burada bazı kuşlar yaşıyor, hayvanlar yaşıyor işte. Ama şu an hepsi kurumuş vaziyette ve yatmış vaziyette.